Herkese merhabalar arkadaşlar. İsmail abi çağırdı da. Arkada konuşalım. Neyse. İsmail abi çağırdı arkadaşlar. Geldim bakalım ne olacağını bilmiyorum. Bizim oraya gel dedi. Burada bir çarpıcı var. Arkada dorse var. Eminim İsmail abi yine iş verdi ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben bir İsmail abiye sorup geliyorum şunu. Çekicinin içinde. Arkadaşlar İsmail abiye sordum. Gel şuna bin çalıştır git dedi ya. Dorseyi tak dedi. Tırı da modifiye ettirmiş geçenlerde. Burada bir tane tır vardı bakalım. İçeride İsmail abi de ışıkları yakıyor. Allah'ım yarabbim. İsmail abi yakma. La sus la sus sus. Tamam İsmail abi tamam. Arkadaşlar biz de şu tıra binelim. Hoppa bindik. Bindik de. Nasılsın İsmail abi? Yavaş çeviremiyorum kafamı neyse. İyiyim Oğuzhan sen nasılsın? Ay, Oğuzhan kim ya? İsmail abi birisiyle var. Ha tamam tamam. İyiyim doğru. İsmail abi şimdi şöyle geri vites takalım. Takalım bakalım yeter. Geri geri gelelim. Hoppa. Buradan dorsemizi alacağız şimdi. Nereye tak? Dorse mi? Böyle bir arkadaşlar. Ya sen ne yaptın ya İsmail abi? Neyse evdeydim ya ben. Dış kameraya ben bir almam lazım şunu. Bağladım getireceğim. Arkadaşlar şimdi bitiyor. Videodayız. Tamam. Arkadaşlar birazcık dıştan göstereceğim size tırımızı da böyle. Renault'tu galiba. Bilmiyorum adını unuttum. Arkadaşlar bizi garaja çağırdı. Bu da İsmail abinin garajı diyecekken. Dorseyi takmayalım şimdi buraya geri geri gelelim de. Genişten niye almadık biz? Her zamanki İsmail. O tır gidiyordu İsmail abi. Ya sıra bir tane gelirse var ya. Tamam İsmail abi ne olacak? Ya kardeşim. Bu ne ya? Dönüyor. Birazcık bekleteceğiz adam. Anam kaldırıma çıktı. Dış kamerada değilim bu arada.
Ana. İsmail abi biz bir şey unuttuk değil mi? Ne unuttuk o yüzden? Şimdi İsmail abi senin sesin de gitti ya. İsmail abi biz videonun girişini yapmayı unuttuk. He doğru ya. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Oyun oynuyoruz. Truck of Europe oynuyoruz. ETS 2 değil, yanlış anlamayın yani. Ama ikisini oynuyor Trucker Off. Birinde daha çok böyle ledler var, ışıklar var. Ama bunda sadece şu ışık var. Daha bir şey yok kardeşim. Şu aşağıdaki bir şu yukarıya taktım. İsmail abi ve onlar bakalım nasıl maceralar geçirecek. Videoları bir şey daha var. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi devam ediyoruz. Ya İsmail abi ben de ne unuttum diyorum ya. Araba gitmiyor İsmail abi. İsmail abi bir şey söyleyeceğim. Araba stop mu etti? Oğlum sen çalışıyordu az önce. Stop etmiyor. Ne oluyor lan? Çalıştırayım tekrardan. Lan araba kayıyor. Araba gidiyor. İsmail abi araba kayıyor. Biz arabadan niye indik? Üstümüze üstümüze geliyordu. Bir şey olur mu İsmail abi? Biz durak en iyisi. Arabayı biz geri binek. Arkadaşlar bu arada oyunda bir şey düzeltmişler. Şurada bazı sorunlarımız vardı yani. Demiştim ben size. Bir önceki videoyu izlerseniz görürsünüz. İçeride bazı kötü böyle karalamalar vardı. Düzeltmişler ama torpidoyu göremiyorum. Şurada bir tane vardı.
Arkadaşlar kısaca göstereyim için. Şurada bir tane vardı. Bir de şura gözüküyordu, kapı tarafı. Orası çok kötüydü hele. Ama oyunu düzeltmişler. Sağ ol. Sağ olsunlar, var olsunlar. Çok iyi yani, bazı sorunları düzeltmişler. Arkadaşlar ben bunun modifiye olduğunu bilmiyorum tırları. Artık öğrendim. Şimdi yolumuza devam edelim. Dörtlüleri de kapatalım. Epey bir konuştuk. Şimdi devam. Korna aynı. Değişiklik yok. Abim sen ne yapıyorsun? Şimdi ben de mi durayım? Abi bana yol vereceğim zannettim. Ya çek sağ şuraya, çek işte ya. Polis çağıracağım ben ya. Abi ne polisi? Abi yük taşıyoruz. Video çekiyorum ben. Polis çağıracağım. Çek şuraya sağa ya. Adam nerede? Lan adam. Ne? Bak ne yapıyorsun lan? Kardeşim ben niye çektim sakin? Ne oluyor lan? Ya başlarım arabalarına da. Arkadaşlar böyle bir şey olursa basıp gideceğim yani, çarpsam böyle. Minnacık çarpsam basıp gideceğim yani. Bir önceki videoyu da hatırlıyorsunuz. Şöyle kaldırıma girmiştim arkadaşlar yani. O da stresli bir videoydu. Şöyle 8 kamerasına da aldım. Oha, arkadan bir tırcı dayı geliyor. Geliyor, geliyor. Özel harekat geliyor. Dur lan, dur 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 dur. Evet, tırcı dayı da bekleteceğiz. Ne oldu şimdi bize? Tırcı dayının markası da bizimle aynı mı? Vay yavrum, aynı yer. Kardeşim ben 400'e yakın. <laughs> Abi niye çarpayım ya? Ben tırı çok istiyorum ama. Anam bir tane DAF abimiz geliyor. Arabadan bir de duman çıkıyormuş. <laughs> Kardeşim ben şu dörtlüyü de kapatayım. Şunu da kapatayım. Evet. Şöyle gireyim ben. Evet. Anam abi.
Bay bay abi. Abi şuna bak. İstop etti diyecektim benim araba. Kimse gelmesin arkada. Arkadaşlar ya. Devam ediyoruz. Ben çok iyi tır sürerdim. Dörtlü kalem arasında hele her yere çarpıyorum. Geliyor, geliyor. Arkadaşlar TikTok'ta çekeceğim böyle bir. Gel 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 gel. Oy. Evet, kargonun ağzına sıçtık. Çek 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 çek. Arkadaşlar bir tane polis durdursa yani. Arkadaşlar arkayı bıraksam kaçsam mı, ne yapsam? Dorseyi bırakıp kaçsam mı? <laughs> İsmail abi yandı mıydı ya? İsmail abi orada mısın? Dur lan, niye rahatsız ediyorsun? Uyuyorum ben, bir git ya. Tamam İsmail abi. Buraya doğru kimse gelmiyor zaten. Ben buradan çıkayım yukarıya doğru çekeyim bir saat. Uyuyalım İsmail abimle. Ben sen aşağıda uyuyacaksın. Ne diyorsun? Aa, aşağı arkada. Bu kim acaba lan? Abi sen dur. Dur abi dur dur. Ben sen şimdi arkadan gidiyorum şimdi daha. Abi biraz şöyle geri alacağım ben. Sen lan. Şu bak geri geri bir gireceğim şimdi adam. Benim genişlemiyor. Ne yapayım ya? Arkadaşlar birazcık daha gelsem tam olur ha. Birazcık ittirsem şu. Abicim bir dokunduracağım da. He? Sen git kardeşim, git başka yola git sen. Araba bir de havaya uçuyormuş. Bir de DCM olsa var ya altımızda. Ne güzel ben de yok diyordum ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.